Kediniz tırmalama eğilimindeyse, bu istenmeyen bir davranış olabilir ve önlem almanız gerekebilir. İnsanları tırmalama davranışı genellikle kedinin stresli, korkmuş veya rahatsız olduğu durumlarda ortaya çıkar. İşte bu tür davranışları engellemek veya azaltmak için bazı adımlar. Kedinizin neden tırmaladığını anlamaya çalışın. Kedinizin tırmalama davranışının altında yatan nedeni belirlemeye çalışın. Örneğin, kediniz oyun sırasında aşırı heyecanlanıyor ve tırmalıyorsa, oyuna daha düşük bir tempoda devam edebilirsiniz. Kediniz bir şeye korktuğunda tırmalıyorsa, o durumdan uzaklaştırın veya rahatlatacak bir ortam sağlayın. Kedinizin enerjisini boşaltmasına yardımcı olun. Kedinizin enerjisini doğru yönlendirmek için düzenli olarak oyun oynayın. İnteraktif oyuncaklar veya tırmanma ağaçları gibi uygun oyuncaklarla kediyi meşgul edin. Böylece enerjisini tırmalama yerine başka şekillerde boşaltabilir. Tırmalama yüzeyleri sağlayın. Kedinizin tırmalama ihtiyacını karşılaması için evinizde uygun tırmalama yüzeyleri bulundurun. Tırmalama tahtaları veya sütunları, kedinizin tırnaklarını doğal bir şekilde aşındırmasına yardımcı olabilir. Dikkat dağıtıcı yöntemler kullanın. Kediniz insanları tırmalamaya başladığında, dikkatini başka yöne çekecek bir şey yapmaya çalışabilirsiniz. Örneğin, bir oyuncağı sallayabilir veya bir tıslama sesi çıkarabilirsiniz. Böylece dikkati dağılacak ve tırmalama davranışı duracaktır. Olumsuz tepkilerden kaçının. Kediniz sizi tırmaladığında bağırmak, ona vurmak veya korkutmak gibi olumsuz tepkiler vermek yerine, sakin bir şekilde durumu kontrol altına alın ve onu sakinleştirmeye çalışın. Olumsuz tepkiler, kedinizin daha da stresli hale gelmesine ve tırmalama davranışını sürdürmesine neden olabilir. Kedinizin tırmalama ihtiyacını yönlendirmek için bu adımları takip edebilirsiniz. Kediniz için uygun bir tırmalama yüzeyi sağlayın. Tırmalama tahtaları, tırmalama sütunları veya tırmalama ağaçları gibi özel olarak tasarlanmış tırmalama yüzeyleri sunabilirsiniz. Bu yüzeyler, kedinizin tırnaklarını tırmalaması için uygun bir seçenek olacaktır. Kedinizi tırmalama yüzeyine yönlendirin. Kedinizin ilgisini çekmek için tırmalama yüzeyine kedi otu veya kedi feromonları gibi çekici maddeler sürebilirsiniz. Ona tırmalama yüzeyini kullanmayı öğretmek için oyuncağıyla oynarken veya onu tırmalama yüzeyine yönlendirirken ödüllendirin. Yanlış yerleri korumaya alın. Evinizde veya mobilyalarınızda kediyi çekebilecek veya tırmalayabileceği hassas alanlar varsa, bu alanları korumak için koruyucu kaplamalar veya tırmalama önleyici ürünler kullanabilirsiniz. Kedinize yeterli egzersiz imkanı sağlayın. Kedinizin enerjisini tırmalamak yerine başka yollarla da boşaltabilmesi için düzenli olarak oyun oynayın ve ona egzersiz imkanı sağlayın. Böylece tırmalama ihtiyacı azalabilir. Eğer kedinizin tırmalama davranışı devam ediyorsa veya sorunlu hale geliyorsa, bir veteriner veya kedi davranış uzmanından yardım almanız önemlidir.